Bu çamaşır makinesi falan. Ne kadarmış acaba?
Merhaba, kolay gelsin. Hoş bulduk.
Duş yeri
Şuradan şu şekilde.
Wow, süper düşünülmüş. Güzel. Boğa kadını olarak. Evet, güzel düşünülmüş. Tebrik ediyorum.
Ama auramızda var. Boğa.
Nasıl? Var mı?
Var.
<laughs> Teşekkür ederim. Çok severim burcumu.
Ben de seviyorum burcumu.
Boğa mı?
Yok, siz de ne tahmin edin?
Hiç burç tahmin edemem.
Asla.
Öyle mi canım ya? Ama boğanın ayrı bir şeyi vardır yani. Burası buzdolabına.
Derin dondurucu. Aynen.
Çok güzel ya. Bayağı güzel. Yani iki kişilik orada, burası da tek kişi. Bu da mı kapanıyor?
Burası da iki kişi. Toplam 5 kişi.
5 kişi.
Kartımız
Ben alayım. Tamam. Çok teşekkür ediyorum.
Son günümüz burada. Pazar günü pazar.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Ama Ankara firması herhalde.
İstanbul.
Öyle mi?
İstanbul.
Ha, anladım. O satılmış zaten herhalde öyle. Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Hoşçakalın.
İyi günler. İyi günler.
Fiyat ne kadar abi?
4970. 5 milyon.
Zaten adam akıllı bir şey istiyorsan 5.
Bayağı şey. Giyinme yeri.
Ondan sonra ikiye böleriz.